Arkadaşlar merhaba. Ee, normalde siz bir video önce köpekleri yıkama videosu izlediniz. Ee, ama Ejder bir videoluk hareketler yaptığı için video çok uzun olmasın diye o videoyu yayınladık. Şimdi e, Ejder'i yıkadığımız anlar çıkacak. Daha doğrusu yıkayabildiğimiz anlar. Bu videoyu izleyeceksiniz.
Yani Ejder'e ayrı bir video açtık yıkamak için sadece.
Aynen.
Çünkü girerken, şu küvete girerken ayrı bir uğraştırdı. Yık, yıkarken ayrı bir uğraştırdı.
Çıkarken aynen. Kolum tutmuyor ya benim şu an.
Ee, yuvaya sokarken ayrı bir uğraştırdı. Yani ben de yokum. Ayağım sakat, müdahale edemiyorum. Yani Ulaş'ı resmen bahçede şöyle aldı, dolaştırdı.
Evet.
Zar zor küvete soktuk.
Havanın kararma sebebi de o.
Ha, aynen. Normalde arkadaşlar bir videoda bütün köpekleri yıkama videosunu çekmiştik biz. Hazırdı. Ama Ejder Beyefendi'yi ne küvete sokabildik ne kafese sokabildik. Yani o yüzden Ejder'in yıkamasını ayrı bir video olarak sizlere sunacağız. Zaten eğleneceğinizi düşünüyoruz yani. Biz burada zor anlar yaşadık ama siz rahatlıkla yatağınızda gülerek izleyebilirsiniz.
Aynen. Aynen. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
Yavuz Baba geliyor. Yavuz da arkadaşlar kafesini aldık artık. O da bayağı mutlu kafesine kavuştuğu için. Yavuz gel Yavuz. Adam çocuk gibiler ya dışarı çıkınca.
Gel oğlum gel. Al.
Kaptan işediyor oraya. Eşinir. Eşi bakayım oğlum.
Gel gel hadi gel. O şeyi al. Gel gel şu şu. Gel.
Aferin. Aferin oğlum.
Oğlum bu ne olmuş lan?
Gel.
Bu böyle olduysa ejderi hiç kaldıramayız. Bir de kendilerini kasıyor. Şu oldu mu? Yavuz.
Benim ayak da sakat. Ondan kendimi de kontrol etmem lazım. Dur. Devam abi.
Dur bekle bekle.
Tamam. Sen şimdi tasmadan tut.
Tamam.
Kısa tut.
Tamam. Hah. Arkadaşlar kendilerini inanılmaz kasıyorlar.
Sev abi. Heh.
O kastıkları an onları kaldırmak gerçekten imkansız. Büyük köpeğin zor yanları da bu. Ejderi hiç kaldıramayacağız herhalde şimdi.
Ejderi ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Ben de güç kuvvet de bitti.
Dün de işkembe yediler bunlar.
<laughs> Aynen.
Vallahi deli kilo, deli kilo yapmışlar. Ulaşımı çıkartırken ve e, küvete sokarken muhtemelen kızan kokusunu alacak orada. İnşallah öyle bir zorluk yaşatmaz. Hadi onu yapmasa bile e, şimdi yıkamadan sonra gezdirmeyeceğiz. Hemen kafesine kapatacağız. E, muhtemelen gezmediği için kafese girmek istemeyecektir. Biraz bizi orada da zorlayabilecek. O yüzden Ejder'i sona bıraktık. Allah Ulaş'a kolaylık versin. Şu anda <laughs> Ejder'i almaya gitti. İnşallah kardeşimin başına bir şey gelmez. Kaçırmaları meşhurdur. <laughs> Her an Ejder kaçabilir. Ejo. Gel bakalım. Ya sarı. Gel oğlum, gel gel gel.
Arkadaşlar ejderi çıkarttığımda hiç köpek çıkartıyormuş gibi hissetmiyorum.
Seni şu korsandan duymuyor olabilirler. Korsandan. Korsan! Senin sesini bastırıyor resmen ya. Korsan! Korsan! Korsan vallahi Ulaş geliyor bak. Ulaş geliyor.
Evet Ejder, hadi bakayım.
E, kızak kokusunu almasın. Kızak kokusunu almasın.
Ejder lütfen Ejder.
Bahsetmiştim size. Ejder geç şöyle geç. Hadi buyur. Ejder. Oğlum. Git şöyle. Ejder. Gel. Hadi Ejder hadi. Çek abi çek çek çek.
Vallahi salacağım şimdi tasmasını ha. Ya bu kadar küçük bir köpek olamaz ya.
Kızak kokusunu aldı. Hadi buyur.
Kanter içinde kaldım zaten.
<laughs> Ulaş'ın ayakkabıları.
Halime bak ya.
<laughs> Ulaş'ın ayakkabılara bir yaklaşır mısın abi? <laughs> Biz bunu nasıl götür? Isırıyor da. Bir hırladı <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar çekmek istemiyorum. Afet! Afet! Sus!
Ejder gel.
Sağlam tutacağı şey var. Ha gelmez gelmez, boş yapma.
Sağlam. Ne yapacağız?
Ee, teyze geçiyor, dikkat et.
Tamam.
Afet! Vallahi var ya bu sinirle.
Gel, gel Ejder, gel oğlum gel. Bakma lan.
Dur çekme çekme çekme.
Cafo şey yap. Sen buradan al kova kova.
Efendim?
Kova kova al, burada yapma ana.
Ulaş dışarıda mı yıkasak, ne yapsak?
Ya dışarıda yıkayacağız onu.
Küvete girmeyecek.
Pire pire kalsın ya.
<laughs> Pireli pireli kalsın ya diye.
Afet!
Bir işesin istersen. Ejder gel bakayım baba. Hadi gel. Bu aralar yani dişiyle eşleşmeyen ejdere bak ya.
Bu aralar formu çok yüksek, tutmak çok zor oluyor. Buna var bel tasması alalım.
Ya bu, bu beli meli de patlatır bu ya.
Zaten şu zor tutuyor. Hadi oğlum, hadi. Hadi baba, hadi baba git. Hadi bak bana dönme, tamam mı? Hadi. Ya Ejder! Bir dakika. Gel buraya, gel buraya. Heh. Geç, bekle, bekle, bekle. Şerefsiz seni. Kaldır.
Koca dana.
Kaldır.
Ulan çocuğumuz da bu kadar ilgilenmiyoruz ya.
Ah!
Çocuğumuz yok da.
Oh. Nerede abi şey? Kova nerede kova?
Burada burada ön- önde.
He?
Önde.
Allah'tan dişiyle eşleşti.
Şımarık.
Yoksa var ya. Senin tarafa yakın.
Tamam tamam. Zaten mahvoldum kanka. Bu da olsun yani. <laughs>
İnşallah.
Arkadaşlar alın size ejder. Ejder, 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 ejder. Alın. Yani böyle bir...
E, çok, hiç, yani gerçekten kolay değil bu köpeği beslemek ya. Ya büyük büyük emek istiyor yani, büyük. Sadece başlı başına bize yetiyor zaten bu.
Tabii bir tane ejder olsun bahçede.
Yeter.
Yeter. Gir diyorsun girmiyor. Çık diyorsun çıkmıyor. Yani bu, buna eğitim eğitim de veremezsin ya. Ha diyorlar yok eğitim vermediniz bilmem ne falan. Bak bütün köpekler yapmadı, bu yapıyor. Ejder var ya. Ters de yapamıyoruz, ne yapacağı belli olmuyor.
<laughs> Buna ters de yapamıyorum.
<laughs>
Ben geçen bir ters yapayım dedim. Hurr yapıyorum. <laughs>
Tam bir asi çocuk ya. Şu salyaya malyaya bak, pislik.
Sen kulakları yap benim gibi.
Bırakacaktım seni, bitti bitti kalacaktın. Pireli pireli.
Bunun bir de arkadaşlar postu var üstünde.
Aynen. Ayı postu ya bu.
Ayı postu var. Yani o deriye geçirene kadar <laughs> çok sinirlenmişim. <laughs> Yani deriye geçirene kadar bayağı bir uğraşıyoruz.
Şimdi ikinci şey kafese girmeyecek.
Evet, kafese girmeyecek.
Yani beyefendi çıktığı zaman bir, bir, bir tur atmadan girmiyor.
Gezmezse aynen.
Bak diğer köpeklerin hepsi çıktı. Heyecanlı heyecanlı. Kafeslere girdi. Bunda ne yapacağız ya? Başımızın belası.
Tamam abi.
İşte her güzel şeyin dikeni oluyor derler ya. Tamam, diğer tarafı şey yaptın mı? Bu tarafı.
Yaptım burası, bu taraf tamam.
Bu tarafı.
O taraf sende. Yani göremiyorum ben. Kuru varsa dur, tamam ben tutuyorum. Oğlum. Lütfen. Tamam mı oğlum? Lütfen oğlum.
Ha bir de dişiyle eşleşmiş hali bu. Yorgun yani.
Hani iki lira eşleşiyor. Normalde yorgun olması lazım.
Keyfi yerinde olunca
Bir de yuvasına kavuştu.
Tabii tabii. O çok etkili.
Onun mu...
Arkadaşlar kendi yuvasını aldık şimdi yavrular bitince.
Evet.
Keyfinden geçilmiyor. Niye öyle yapıyorsun?
<laughs> Devam abi. Hadi Ejder.
Heh, yemek var bak. Yuvada yemek var.
Ejder gel, Ejder gel. Gel. Ejder gel, Ejder gel. Ejder gel. Gidemezsin ha. Fatih gel. Kanka Ejder'in yıkamasını ayrı bir video yapsana. Ulaş, Ejder'in yıkamasını ayrı bir video yap kardeşim. Şimdi arkadaşlar, e, o dişimiz kızan, ikidir Ejder onunla eşleşiyor. E, onun kokusu da var. Şu an Ejder'i, Ejder'i, or Ejder'i oradan çekmemiz e, büyük çaba gerektirecek.
Korsan! Korsan!
Ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Korsan! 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 Korsan!
Şu hareketlere bak ya.
Ama kaçırıyorsun.
Bak.
Ejder, eşleştin oğlum. İki defa eşleştin. Yeter. Hadi.
Gelmez sana bu ayı. Ne yapacağız bunu?
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum.
Dişi, dişi çıkar, yuvaya götür.
Dişi yuvaya götüreyim mi?
Götür.
Tek çare o. Dişiyi alıp yuvasına götüreceğiz.
Burada, burada sinirliyim bak. Sinirliyim.
Vallahi bu sefer ben kışkırtmadım. Ejder kışkırtıyor şu Ulaş'ı. Bu yıkamalar Ulaş'a hiç yaramıyor.
Kalsın abi pireleri ya.
<laughs> Şimdi çek sen onu. Biraz, yani çekmeye çalış biraz.
Kalsın ya.
Ulaş tut. Hayır, tut kanka, vallahi tut, gider bak.
Ya birader başlayacağım şimdi.
Hadi ben dişiyi götürüyorum. Gel Ejder gel. Yavaş yavaş yavaş.
Abi hayata kadar.
Ayağım sakat. Yavaş.
Dur ben gireceğim, sen girme.
Tamam.
Kapat. Allah'ın cezası.
Şimdi ben bunu burada tutacağım Ulaş. Gel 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 gel. Evet kaç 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 kaç. Çabuk kaç. Heh tamam. Kapat. Başka türlü hayatta girmezdi arkadaşlar. Hayatta.
Arkadaşlar bir köpeği tutamıyorsunuz falan tarzı yorum yapacak arkadaş hiç yorum yazmasın.
Evet gelsin tutsun ya.
Instagram'dan yazsın. Abi ben geliyorum desin. Kızan köpek varken çıkartsın veya kafesine sokmaya çalışsın. Videoyu da bitirelim. Gerçekten hani sinir kas sayımız arttı biraz. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.